Şu kadın aşkı çok zor buluyor.
Şaşkın bakış yapmak başka.
O çok ifadesiz bir bakış.
Evet.
Yani o ifadesiz bakış. Çok güzel oldu. Gazeteci, yazar, kadın ve çocuk haklarına duyarlı, hayvansever, gezmeyi çok seven, çok değerli bir ismi ağırlıyorum bugün. Yazgülü Aldoğan. Nasılsınız?
Ben de sizi ağırlıyorum. Ne güzel.
Evet, evinizde bizi misafir ettiniz bugün.
Evet.
Çok keyifli bir yerde oturuyorsunuz.
Çok keyifli.
Galata'da muhteşem.
Evet.
Çok keyif aldık. Şu anda da çekim yaparken de çok keyif alıyoruz. Siyasetin içerisinde çok olduğunuz için size bir soru sormak istiyorum. Çünkü işimiz güzellik. Siyasetçilerin danışmanı olarak onların kıyafet seçimlerini nasıl buluyorsunuz?
Hangisinin?
Genel anlamda bir değerlendirme yaparsak.
<laughs> Şimdi erkek siyasetçiler var, kadın siyasetçiler var. Erkeklerden mi bahsedelim?
Erkeklerden başlayalım.
Erkeklerden başlayalım. Peki. Erkekler çok resmi giyiniyorlar. Siyaset illaki çok resmi olması gereken bir iş değil. Yani takım elbise, kravat, işte mutlaka lacivert, çizgili kravat filan. Ben de bir dönem siyaset danışmanlığı yaptım, sizin de söylediğiniz gibi. Daha soft kıyafetler giydirmeye çalıştım ama bir kere alışmışlar tabii.
Evet.
Onun dışına pek çıkamıyorlar. Yerine göre giyinmek lazım. Yani halkın arasına karıştığın zaman illaki takım elbise, ceket gerekmiyor diye düşünüyorum. Daha halktan biri gibi olmak lazım.
Daha evet. Mesela bu yaz aylarında, bahar aylarında daha cıvıl renkler.
Yok, bizim erkeklerimiz öyle cıvıl renkler falan giyip siyaset yapamaz. Kadınlar da çok erkek gibi giyiniyor. Yani kadın politikacı da sen kadınsın, kadın farklılığını koy, değil mi? Pantolon, ceket, pantolon, ceket.
Evet, bir etek ya da bir elbise, evet.
Bir elbise giyebilmeli kadın ya. Niye giymesin kadınların? Gerçi artık günlük hayatta biz de elbise giymiyoruz ama yine de kadınlığını yansıtması lazım. Ben mesela Meral Akşener'in kıyafetlerini çok beğeniyorum. Muhafazakar bir kitleye hitap ettiği için çok dikkatli seçiyor kıyafetlerini.
Evet.
Çok stratejist bir kadın. Mesela biz daha hiç şurasını görmedik Meral Hanım'ın.
Evet.
Mutlaka boğazına kadar kapalı. Tamam, saçları açık ama neredeyse kapalı bir kadın. Çok yakıştırıyor.
Çok kibar ve naif duruyor.
Çok yakıştırıyor.
Ben de çok beğeniyorum.
Ama geçen de gençlerle bir toplantı yaptı.
Orada ne kadar hoştu. Bir kot pantolon giymişti, güzel bir gömlek giymişti. Çok yakışmıştı.
Evet, o dengeyi iyi kurabiliyor gerçekten.
Çok yakışmıştı. Evet.
Peki hitap şekilleri,
En sevmediğim şey bağırmaları.
ona geleceğim işte.
<laughs> Evet.
Şimdi bu da bir estetik bence.
Ben insanların elinde mikrofon varken niye bağırdıklarını hala anlayabilmiş değilim.
Dinlenmediklerini mi düşünüyorlar acaba? Hani bağırarak daha mı böyle bir otorite kurduklarını düşünüyorlar?
Şöyle bir şey vardır ya, hani bizim insanlarımız çok yapar onu. Mesela bir yabancıyla konuşurken onun bildiği dili konuşmuyorsa bağırarak konuşur. <chuckles> Yani Türkçe konuşuyor mesela İngilizce bilen biriyle yüksek sesle konuşur.
Evet.
Dediğiniz gibi anlaşılmak istiyor, dinlenmek istiyor ama yavaş sesle konuşursan insanlar seni dinlemek için susar ve dinler ne diyor bu diye. Yani dinleyecekse dinler zaten ve sesi indirip yükselterek kullanmak lazım. Hep aynı tonda bağırırsan ne anlamı kaldı?
Hiçbir anlamı kalmaz.
Evet, ben Murat Bey'e mesela mitinglerde karşısına geçip böyle yapıyordum.
Dikkat çekmez.
Bağırma, bağırma, bağırma. Tabii ki çok heyecanlandığın zaman böyle bir bağırırsın filan ama hep bağırma yani. Böyle bir şey var.
Evet, siyasette çok fazla var bu. Evet.
Siyasette evet.
Türkiye'de kadını nasıl buluyorsunuz? Başarısını, anneliğini, işe olan hakimiyetlerini.
Çok fedakar buluyorum. Çok cefakar buluyorum. Var olmak için, etraflarını mutlu etmek için kendilerini paralıyorlar. Erkekten daha çok çalışmak zorundalar, erkekten daha iyi olmak zorundalar. Ancak o şekilde belli bir yere kadar tırmanabilirler. Ama cam tavan meselesi var tabii. Nereye kadar çıkarsanız çıkın, iktidarın olduğu yerde kadını göremezsiniz. Kadınlar en fazla orta sınıf yöneticisi olurlar. En yukarıda iktidarın olduğu yerde kadın yoktur. Kadına gelmez o görev hiç.
Maaş olaylarında bile kadın hep bir tık daha aşağıdadır.
Tabii ki. Tabii ki çünkü yani iktidara çıkma şansı yok. Mesela orta şef vardır kadınlar arasında, genel müdür yardımcısı vardır ama CEO çok azdır. Genel müdür çok azdır. Bakan çok azdır, laf olsun diye bir tane koyuyorlar.
Aynen öyle, aynen öyle.
Yani iktidarı vermiyorlar. O böyle
Belki de verseler çok daha iyi şeyler olacak.
hiç kuşkusuz. Kadınlar iyi yöneticidir. Çünkü evi yönetiyor zaten. Çocukları yönetiyor, kocayı yönetiyor, her işte kayınvalideyi yönetiyor filan, anneyi yönetiyor.
Çalışıyor, temizliyor, aynen öyle.
Evet.
Birçok işi birlikte yapabiliyorlar.
Onun için yönetimi çok iyi biliyor.
Kime göre nasıl davranacağını çok iyi biliyor ama iktidarı alamıyor bir türlü.
Maalesef.
Almak için artık daha fazla talepkar olduk. Neyse ki.
Mesela siz diyorsunuz ki güçlü kadın aşkı çok zor buluyor. Böyle bir söyleşiniz var.
Şöyle, erkekler güçlü kadınları sevmiyor. Bu bir gerçek, bu bir vaka. Bakın, böyle çok ağlaşan, mızmızlanan, kendi işini kendi görmeyen, sana muhtacım diyen kadınların yanında hep güçlü ve hoş erkekler var.
Ego mudur acaba bu?
Tabii, yani benim de başıma çok geldi. Bazen kızdığım oluyordu eşime ama hiç istemedin ki diyor. Ya niye isteyeyim? Çünkü sen isteyene kadar ben yapıyorum onu.
Ama söylemek de gerekmiyor mu bazen?
Gerekiyor herhalde ama kurda sormuşlar ensen niye kalın diye, kendi işimi kendim yapıyorum demiş. Şimdi öyle bir ataksanız eğer, kendi işinizi kendiniz yapmaya alışkınsanız, bir de mali olarak da güçlüyseniz, yani ki kendiniz çalışıyorsanız, kendi paranız da varsa, o tabii belli bir güven ve rahatlık verdiği için istemiyorsunuz.
Yok, ben artık istiyorum.
<laughs> Doğru, istemek lazım.
<laughs> Ben istiyorum. Gerçekten istemek lazım.
İstemeyi bilmek lazım.
Evet.
Çünkü görüyorum ki istemeyi bilen kadınların hayatı çok daha kolay.
Daha güzel ve daha şanslı.
Evet, daha şanslı, daha böyle el üstünde <laughs> tutuluyorlar.
Evet, gerçekten öyle.
Çünkü erkekler şeyden hoşlanıyor, kendilerine ihtiyaç duyulmasından.
Evet. Konumuz estetik ve güzellik. İşimiz güzellik olduğu için sormak istiyorum bunu. Günümüzde kadının estetik anlayışı nasıl olmalı? Yani kadın olarak ayırmayacağım. Hem kadın hem erkek olarak. Estetik anlayışı nasıl olmalı sizce?
Ben estetiğe karşı değilim. Tam tersine toplumun önünde olan, topluma yönelik görevler yapan, yani sanatçıların, işte televizyona çıkanların, artistlerin, hatta siyasetçilerin daha iyi bir görünümde olmaları gerektiğini düşünüyorum. Çünkü çağımız imaj devri, cilalı imaj devri. Daha iyi bir görünümde olmanız size artı puan olarak geliyor. Eğer siz fiziğinizi de kullandığınız bir iş yapıyorsanız hiç kuşkusuz ve rahatlıkla kendinizle ilgili her türlü önlemi almak zorundasınız. Bir kere beslenmenize dikkat edeceksiniz, sağlığınıza dikkat edeceksiniz, sporunuzu yapacaksınız. Bunun yanında gerekli estetik müdahaleleri de yaptıracaksınız. Bu sizin Bir tür zorunluluğunuz diye düşünüyorum. Olanaklarınız da varsa tabii. Sadece çene altı operasyonuyla en az 10 yaş, 15 yaş düzeliyorsunuz. Bir de tabii şu çizgiler, evet, şu köpek çukuru, evet, bulldog dediğimiz Şimdi bu da tabii çok rahatsız edici.
Jawline hattımız. Evet. Şu bulldog dediğimiz, evet.
Bu da yaşı gösteren, yani çok hafif bir dokunuşla ne kadar fark <laughs> ediyorsunuz.
Çok fark ediyor. Yani işte bu yüzden herkes birbirine benzemeden güzel ufak dokunuşlarla estetik yaptırmalı bence. Yaş almayı engelliyoruz. Ben mesela 60 yaşında olduğum zaman 60 yaşımı göstererek yaş almayı çok isterim. Ama temiz, bakımlı ve fresh bir ciltle.
Bunun için cildi temizlemek çok önemli. Cildi sıkılaştırmak çok önemli. Teknoloji o kadar gelişti ki gerçekten çok değişik aletler var ve o çok değişik aletlerle, işte lazerle, şunla bununla çok doğru müdahaleler yapılabiliyor. Herkes mi yaptırmak zorunda? Tabii ki herkes yaptırmak zorunda değil.
Ama bize bir rant var, bir yarış var.
Ha.
İnsanın en güzeli doğalı. Ben öyle düşünüyorum. Tabii tercih meselesi, bakış açısı.
Evet. Ya mesela siyaset konuştuğum programlarda bile bana saçımla ilgili, makyajımla ilgili eleştiri ya da övgüler geldiği zaman şaşırıyorum. Çünkü ben o anda gerçekten onu hiç düşünmüyorum. Tabii ki halkın karşısına çıktığım için, bir seyircinin karşısına çıktığım için o seyirciye saygıdan ötürü kendime dikkat ederek çıkmış oluyorum ama yine de ya ben şurada neler söylüyorum diye benim gözüme kaşıma baktılar da diyorum. Ama doğallığa yakın güzellikler yapmak çok önemli. Mesela botoks çok kullanılıyor şimdi, değil mi? Çok yaygın.
Ya çok, evet.
Ama özellikle göz çevresine botoks yapılıyor. Şimdi kaz ayaklarını açmak başka, hafif kaşı kaldırmak başka, bir de böyle şaşkın <laughs> bakış yapmak başka.
İşte o çok kötü oluyor ve bu ifadesiz bir bakış.
Evet.
Ya o ifadesiz bakışı ben anlamıyorum.
Yani tabii ki herkes istiyor göz kapakları düşmüşse biraz kalksın ama çok kaldırdığınız zaman böyle herkes şaşkın şaşkın <laughs> dolaşıyor.
Tabii, tabii. Ya ben şeydi mesela, göz kapaklarım kalksın istiyorum diyor, botoks yaptırıyorum. Göz kapaklarınız düştüyse göz ameliyatı gidip olun. Botoks yaptırmayın yani, onu kaldırmıyor.
Şimdi iyi estetik cerrahlar bunu söylüyor zaten. Ama bazıları müşteri ne istiyorsa onu yapıyor. Halbuki karşınızdaki müşteri değil, karşınızdaki size sağlık için gelmiş biri.
Aynen öyle.
Ona göre davranmak lazım.
O zaman Yazgülü Hanım, bizim meşhur maske köşemize geçelim. Estetiği en doğal haliyle orada bir görelim bakalım.
Hadi bakalım.
Hadi bakalım.
<laughs>
Evet, Yazgülü Hanım'la Yazgülü Hanım'ın evinde bulunan malzemelerle güzel bir maske yapacağız.
Hadi bakalım.
İnşallah siz de beğenirsiniz. Aslında maskeden ziyade bir peeling. Kakao dedik ve siz hemen Peru'dan gelen kakaonuzu bizimle paylaştınız.
Evet. <chuckles>
Şöyle düşünüyorum, kakao herkesin evinde vardır ama sizinki daha da bir özel.
Çok.
Evet. Toz şeker, badem yağı ve birazcık da bala ihtiyacımız var. Kakao niye koyuyoruz? Kakao cildi sıkılaştırma özelliği vardır kakaonun. Ciddi anlamda cildini sıkılaştırır ve elastikiyetinizin kaybını önler. Şeker çok güzel bir peeling özelliği vardır. Ciltteki ölü deriyi alır ve orada bazen böyle bir ölü hücreler birikir, proteine yapışır ölü hücreler vardır cildimizde. Onların arınmasını sağlar. Bal da vitamin açısından çok zengindir ve cildimizde müthiş bir antioksidan özelliği verir.
Balı bilirim yüze çok iyi gelir diye ama doğrusu kakaoyla şekeri bilmiyordum.
Kakao ve şeker gerçekten muhteşemdir. Peeling yapacağız ve fikrinizi beyan etmenizi isteyeceğim.
Tamam.
Badem yağı damlatacağım birkaç damla. Neden? Parlaklık versin diye.
Vay.
Çünkü badem yağı ciddi anlamda parlaklık verir cilde ve tırnaklara, özellikle tırnaklarda da çok güçlü etkisi vardır. Ben şimdi bir tatlı kaşığı kadar balımı koydum. Şimdi şöyle bir tatlı kaşığı kadar kakaomu koyuyorum. Balı çok olmasın. Bir tatlı kaşığı da şekerimi koyuyorum. Şekerimi biraz bol koydum. Sonra böyle birkaç damla sizin şöyle badem yağımı koydum. Şimdi bunu güzelce karıştıracağım. Maskemizi yaptık, peelingimizi daha doğrusu. Karıştırdık bu şekilde. Sonra elimizle cildimize masaj yaparak yedireceğiz. Böyle bir iki dakika, bir iki dakika kadar masaj yapa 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 yedireceğiz. Bir 5 dakika bekleyeceğiz. Sonra yıkayacağız. Neden bir 5 dakika bekliyoruz? Orada hem balı emsin, hem kakaonun o lifting etkisini cildimiz alsın, hem badem yağının nemini alsın. Böyle balın o vitaminini cildimiz alsın. Bir 5 dakika bekleyip sonra yıkayacağız. Şöyle aldım. Şöyle masaj yaparak. Şimdi bunu masaj yaparak yedirin.
Güzel kokuyor. Kek gibi.
Çok güzel kokuyor değil mi?
<chuckles>
Ben de alacağım biraz. Siz yapıp benim yapmamam olmaz. Bu kakaoyu kaçıramazdım. Şöyle burun kenarlarınıza.
Öyle mi?
O şekerler böyle eriyene kadar evet masajınızı yapın.
Öyle mi?
Özellikle şu çenenizin olduğu yerde siyah nokta birikintileri çok fazla oluyor. Burun kenarlarımızda. Bunu böyle yaptık. Böyle bir 5 dakika bekleyeceğiz. Sonra yüzümüzü yıkayıp sizlerin karşısına geçip sonucu söyleyeceğiz. <laughs> Çok güzel olduk. <laughs> Evet, maskelerimizi yıkadık ve geldik. Şimdi maskenin içinde ne vardı? Şeker vardı, kakao vardı, badem yağı vardı ve bal vardı.
Bal vardı.
Şimdi biz maskeyi yaparken şunu tavsiye ediyorum size. Şeker eriyene kadar cildinize bastırarak yaparsanız kan dolaşımını hızlandıracaktır ve ölü deriyi alıyor dedik ya. İşte o daha da böyle bir canlandıracak ve parlatacaktır. Gözeneklerinizi tamamen temizleyecektir. Bastıra bastıra bir masaj yapıp bekledik. Ne hissediyorsunuz?
Böyle bir ferahlık hissediyorum.
Parlaklık. Badem yağının verdiği bir parlaklık var.
Evet. <chuckles> Evet. Bayağı parladı cildim.
Evet.
<chuckles> Güzel oldu.
Evet. Yani biz teşekkür ederiz ya.
Teşekkür ederim. Her şeyi yapmıştık.
Bize evinizi açtınız.
<chuckles> Bir de peeling yaptık.
<laughs> Maske bölümümüz çok beğeniliyor, çok da seviliyor.
<chuckles>
Çünkü buradaki amaç evde olan, var olan malzemelerle bile cildimize bakabileceğimizi göstermekte.
Hı hı. Doğrudur.
İnşallah faydalı olabiliyoruzdur sizlere.
Biraz fazla yaparsanız sonra pişirip kek yapabilirsiniz.
<laughs> Evet, böyle bir şey var ya. Böyle çok da güzel koktu.
<laughs> Çok güzel koktu, evet.
Evet. Yeni bir günde tekrar yeni konuklarımızla sizlerle birlikte olmayı iple çekiyorum. Kendinize çok iyi bakın. Bizleri evinize konuk ettiniz. Yazgül Hanım, sana çok teşekkür ediyorum. Çok keyifli bir çekim oldu.
Sağ olun. Benim için de öyle.
Bu güzel evinin kapılarını bize açtın. Manzara muhteşemdi.
<chuckles> Sağ olun, sağ olun. Hoşça kalın.
Görüşürüz.
Hoşça kalın.